Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta <clears throat> eee, bir tane oyun vardı, neydi? Tycoon'da bir tane de unuttum. E, videonun sonlarına doğru açıklamalara yazarım. Bugün arkadaşlar ismini bilmediğim oyunu oynayacağız. Ben açıklamaya yazarım oyunun ismini. Siz de girersiniz girersiniz. Hadi başlıyoruz. Burası benim yerim. Evet. Toplayalım. Şimdi arkadaşlar otuz beş bin T L'miz var, üstte yazıyor. Evet. Alt tabanımız geldi. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum ödevlerimden. Vallahi özür dilerim. Bundan sonra bayağı video çekmeye çalışacağım artık. De bilgisayar aldım ya, Excalibur. Daha da daha da zorlaştı artık işim. V P N'le arkadaşlar, Proton V P N'le giriş yaptım arkadaşlar Roblox'a. Yani V P N'le giriş yapabilirsiniz ancak. Bu tür videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hmm, daha ne yapalım? otuz bin liramız kalmış. Evet, buradan araba sergiliyoruz. Şöyle yapalım bir dakika. Şunu yapmak istiyorum da olmuyor. Tamam. Denemeyelim. İkinci seviyeyi yükseltelim. Yükseltelim. Başka yükseltebiliyoruz mu? Yok. Yükseltemiyoruz. Bu ne ya? Bir şey gelmiş. Evet arkadaşlar, bu arada şu anda pencere pencerelerdeyiz arkadaşlar. Pencere önemli evimize, aman araba dükkanımıza hırsızlar girip. Evet. Şöyle yapalım. Kapımızı da böyle açık kalsın. Sadece hırsızlar zaten girmez. Bu arada burada da göstergemiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben neredeyim? Ben en alt seviyedeyim. Niye? Bu arada para çekebiliyoruz mu ya? Para nereden çekiyoruz? Ben bilmiyorum. Bakalım parayı nereden çekiyoruz? He, para buradan çekiyoruz abi galiba. Ha.
Biz nereden çekiyoruz parayı ya? Bir dakika. Ha, buradanmış. Şuradanmış. Görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika, böyle yapsam da para geliyor mu? Evet, para geliyormuş, tamam. Sıkıntı yok. Penceremizi de koyalım. Azıcık bekleyelim arkadaşlar. Çünkü hemen şey yapmıyor bunlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Biz nereye koyacağız? He, araba platformu. Arkadaşlar ben şu parayı hemen dur şey yapıp geliyorum. Yok ya, yapamıyormuşuz. Bir dakika. Yok arkadaşlar, yapamıyormuşuz. Siz de siz de benimle beraber bekleyeceğiz. Kusura bakmayın. Araba platformu. Evet. Ee, bu arada arkadaşlar şu yanlara da bakalım ne var ne yok diye. Aa, sür, sürmüş. Hmm. Güzelmiş aslında. İşte güzel oldu. Nasıl ineceğim? Hı. Şöyle içeriye girelim. <clears throat> Araba platformu alalım. Ve buradan yine mi bunu alacağız ya? Başka alamıyoruz mu? dört bin. dört bin arkadaşlar, bekle, bekleyeceğim ben. Sürelim. Sür diyor. Lan çok Şöyle bir dakika yapalım. Şimdi arkadaşlar buradan şunu alalım. Bu daha da fazla var. Aa, dört bin veriyor bu. Çıkartalım. Bu da mı? Bu dört. Bu da iki yüz veriyor. Bir dakika ya, anlayamadım. Sürelim. Bir dakika dışarı çıkıp sürmek istiyorum şu arabayı. Arkadaşlar tam olmamış burası galiba. Görmüş olduğunuz gibi tam açılmıyor. Şöyle yapalım. Bakalım evet. Bu arada arkadaşlar sesim birazcık duymayabilir. Zor dinlerde de şey yapmıyor. Çünkü hiç anlaşılmıyor sesim. Pencereye de koyalım ve evet şu anda komple güvendeyiz abi. Bu arada arkadaşlar part iki de gelecek. Çünkü bir, bir videoda hepsini bitiremem biliyorsunuz zaten. Açıklamalar kısmını arkadaşlar mutlaka okuyun. Poster diyor. Ha, şunları koyuyor galiba. Şunları. Yarış derken nereden bahsediyor? Şehir yarış. Ha. Şu anda ödülümüz şunun. Sanırım bunlar ödül. Bunu tamamladığımda yetmiş beş bin lira falan geliyor. Hmm, araba platformu.
Hmm, dışarıya bakmak istiyorum ben ne var ne yok diye. Hmm, hmm. Şu gelir ne ya? Ha, seksen gelir diyor. Biz şimdi şunu alacağız ama. Lan alet dolabı. Ha bu, bu ya. Arkadaşlar bunlar dekorasyon için koyuyorlar. Tıkladığım hiçbir şey olmuyor. Hatta şöyle göstereyim tıkladığımı, mikrofona yaklaştım. Görmüş olduğunuz gibi bir şey olmuyor. Sesi duyuluyor ama ama bilmiyorum, hiçbir şey olmuyor. Duvarımızı da koyalım. Niye? Heh. V P N azıcık yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Olabilir yani öyle şeyler. Ha, şunu da alalım. Arkadaşlar bu arada e, Roblox nasıl indirilir onu da söyleyeyim mi? Bilgisayarlar için, P C'ler için. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse Roblox, Roblox nasıl indirilir o kadar çok atarım size videolar. Roblox ile ilgili V P N tek bir videoda arkadaşlar. V P N'le Roblox'u nasıl indirirsiniz onları da gösteririm eğer ki bu video yüz like gelirse. Eğer ki arkadaşlar bu videoya yüz like gelir, gelirse hem pro böyle V P N'leri V P N'i nasıl indireceksiniz? Güvenilir mi, güvensiz mi? Roblox'u ardından nasıl yüklersiniz? On, onları da detaylı bir şekilde tek bir videoda anlatacağım. Ama bu video yüz, yüz like gelirse. Ya gelmezse yapacak bir şey yok yani. <clears throat> Bu arada şu arabayı alalım ya. Hediyelerimiz yok. Hediye mi lan bu? Mutfak. Mutfak mı bu? Ha. Mutfağımız buraya geldi. Bu mutfak mutfak değil yani abi. Şurada bir insan içecek mi içecek koyar. Şuralara. Bu buzdolabı mı değil mi belli değil bu arada. Bir dakika. Şöyle grafik modu.
Manuel olursa bence otomatik alalım. Evet. Bunu da alalım. Masa, he, masa bu. Sandalye alacağız birazdan. Arkadaşlar sandalye aldığımda artık video burada bitsin. Part iki büyük ihtimal üç gün falan sonra, üç iki gün sonra falan çekerim. Ya da yarın falan da çekebilirim. Ama yarın okul olduğu için azıcık uzun sürebilir, ben size diyeyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ben açıklama kısmını bu oyunun e, ismini bırakacağım. Roblox nasıl indirilir onu da V P N ile birlikte açık açıklama kısmında aman şey bir videoda açacağım onları arkadaşlar. Ben bu videoyu yüz, yüz like gelirse o videoyu da açacağım arkadaşlar. Ee, yani güzel bir videoydu. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.